Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhtesâtuhâ. Ve külle muhtesin bid'ah. Ve külle bid'atin dalâle. Ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ asbaha iblisu ba'se cunudehu feyekulu men adalle muslimen elbestu tac ila ahiril hadis. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı izam aleyhimus salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, ehl-i ashab etbaları Rıdvanullahu Teala aleyhim ecmainin bir cümle ahirete irtihal eden müminat rahmetullahi aleyhim ecmainin hassaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziya'nın Gümüşhanevi ve üstazlarının kendisinden feyiz aldığımız, ilim bahsettiğimiz, eserlerinden yararlandığımız üstazlarımızın, meşayihlerimizin, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. İza utiye ahadukum er-reyhan. Sizden birinize koku ikram edilse. Şimdi detaylara giriyoruz ama bak şimdi farzları anlattı. Şimdi detay olsun. İslam detaylar, ana meseleler hepsiyle beraber hükümler vaz etmiş. Biz bu hükümlere uyarsak İslam kişiliğimiz ortaya çıkıyor. Efendim bunlar detay diye bırakamayız, vazgeçemeyiz. Güzellik var bak, sünnet. Farz değil ama, vacip değil ama şimdi sünnet. Sizden birinize koku ikram edilirse, evet güzel koku ikram edilirse, fela yarudduhu veya fela yaruddahu iki şekilde de var. Fe innehu harace minel cenne. Onu reddetmesin. Çünkü cennetten çıkmıştır sanki o.
Koku güzel. Peygamberimizin sevdiği hususlardan birisidir. Evet, namazı da çok seviyor. Güzel kokuyu da seviyor Peygamberimiz. Sizden birinize koku ikram edildiği zaman istemem istemem demesin. Neden? Cennetten çıkmıştır sanki o. Koku güzel, cennet güzel. Evet, güzel. Fakat bazıları da bunu aşırı yapıyorlar. Her şeyde orta yol esastır. Adam caddeden geçiyor, bilmem bahçeden sonra apartmanın 9. katından kokusunu duyuyorsun. O kadar kokuyor, yo yo. O kadar da değil. <laughs> Her şeyin bir kararı var yani. Bir, erkekler için bu söylediğim. Kadınlar dışarıda kokulanıp çıkamazlar. Erkeklerin dikkatini çekmiş olurlar. Kur'an'a göre yasaktır. Ve la teberrücne teberrucel cahilin. Ey Müslüman kadınları, cahili Arap müşrik kadınların yaptığı gibi erkeklerin dikkat çekmek için davranışlar sergilemeyin. Teberrüçte bulunmayın. Bu yürüyürken çalkalanmak olur, yüksek topuk giyerken bel kırmak olur, gözlerini sağa sola bakmak suretiyle davet bakışları olur veya dar elbise giymek suretiyle erkeklerin dikkatini çekmek olur veya koku sürünmek suretiyle erkeklerin dikkatini çekmek olur. Teberrüçtür, dinen doğru değildir. Bu evde kadınların kocasına karşı ne kadar güzel görünürse, ne kadar güzel süslenirlerse o kadar makbuldür, sevaptır. Ama sokakta bir kadın kokulanarak, süslenerek çıkarsa cennetin kokusunu duyuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu benim fetvam değil, hadis-i şeriftir. Cennetin kokusunu duyamazlar diyor. Çünkü nikah düşen bir erkeğe bir kadının bakması veya kadının erkeğin bakışlarına davet etmesi bir zina türüdür. Evet, inne sem'a vel basara vel fuade, göz, kulak bunlar sorumludur. Bunun bakacağı yer var, bakmayacağı yer var. Bunlar dinimizde böyle sınırlardır. Onun için dışarıda değil, kadınlar böyle ilgi çekecek kokular sürünemezler. Evde kocalarına karşı. Erkek de dışarıda normal ölçüde hani cemaate gelecek, tiksindirmesin, ter kokusu olur, ayak kokusu olur. Zaten güzel peygamberimiz söylemiş, sarımsak soğan yiyen gelmesin camimize diyor. Yan yana duruyoruz namazda, kulağımıza selam verirken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, öyle fena sarımsak kokuyor ki adamın içi dönüyor, kafası dönüyor. Müslümana eziyet haramdır. Onun için diyor soğan sarımsak, tabii soğan sarımsak, buradan sigaraya da gideceğiz. Sigarada içmeyenlere ne kadar felaket. Zaten sigara içmek haram. %100 zararlı olduğu laboratuvar bulgularıyla tespit edilmiştir.
Eski fıkıh kitaplarında mekruh dese de ben durup durup yüzünden duruyorum. O zaman sigaranın %100 zararlı olduğu bilinemiyordu. Şüpheliydi. Haram diyememiş, şüpheli olduğu için mekruh demiş fakih. Ama şimdi laboratuvar bulgularıyla kesin olarak teknoloji ilerledi. Sigaranın aynen esrar eroin gibi kesin zararlı olduğu ortaya çıktı. Amerika'da kanun çıktı, bizde de kanun çıktı. Bakan bağırıyor. Efendim trafik kazasında 30-40 bin kişi ölüyor yılda. Sigaradan 400-500 bin kişi gidiyor diyor. Aman içmeyin diyor. Bir de yasak koydular. Hala da efendim kitapta mekruh dedi diye olmaz hocam. O geçmişteydi. Şimdi sigara, insan bünyesi de değişti biliyorsunuz. Eski insanlar çok daha sağlammış. Onlara belki tesir etmiyordu sigara. Ama şimdi bas bas bağırıyor. Şu kadar ölü var diyor. Ölüyor diyor. Kesin bulgular bunlar. Onun için sigara içmek zaten haram da içerse kokusu sigara camiye gelecek. Ne yapacak? Gelme. Peygamber öyle söylüyor. Pis koku kokan gelmesin diyor. Gelme diyor. Yaklaşmasın diyor ya. Gelmesin ne demek? Yaklaşmasın diyor. Kokutmasın bizim mabedimizi, camimizi, mescidimizi. Temiz gelsin. Müslümanlar birbirine kaynaşacak. Camide yan yana duracaklar. Adam tiksinirse kaynaşır mı ya? Pisliğinden, kokundan, sigara kokusu olsun, soğan sarımsak kokusu olsun, ter kokusu olsun, kir kokusu olsun. Sana nasıl ısınsın adam? İğrenir yahu, sana ısınır mı? Dinimiz böyle. Bizim ısınmamızı, birbirimize kaynaşmamızı, sevgi bağlarıyla bağlanmamızı sağlamak için camiye çağırıyor. İbadeti camide yapacaksınız diyor. Sen böyle tiksindirirsen olmaz. Evet, işte böyle adamlar kokularını gidersinler. Güzel koku, ter kokusunu gidersin, tamam. Efendim bilmem kir kokusunu gidersin bir şekilde. Hani adam yıkanamamış olabilir, sıcak terlemiş. Koku sürün arkadaş. İğrendir merkezi, camiye öyle gel. Böyle koku sürünebilir normal şekilde, anormal şekilde değil. Size birisi koku süründü mü de güzel vasıtaya bakın, insanlar birbirine ısındırıyor. Tiksinmeyi önlüyor. Reddetmeyin. Bir hadis-i şerifte Müslim'de men urida aleyhi reyhanun fela yarudduhu fe inne hafiful mahmel tıybur rih. Evet, koku ikram ettikleri zaman hayır demeyin.
Minneti azdır diyor. Teşekkür ederim dersiniz, ödemiş olursunuz. Hani mesela bir elbise hediye etmiş, hediye alınır. Peygamberimizin sünneti. Müslüman yapılan iyiliğin altında kalmaz. Daha fazlasını vermen lazım. Müslümanın usulü bu. Hediye, şu kadar para. Bayağı ağır. Hediye al ama sen de ona hediye vereceksin, kaynaşacağız. Tehadu tehabbu. Hediyeli işin sevişirsiniz. Doğru. Koku basit bir hediyedir. Teşekkür ederim dedin mi yerine getirmiş olursun. Şimdi minneti azdır bir. Güzel peygamberimizin başka hadislerinde var. Koku bir. Buyurun de, istemem istemem deme. Al, bir teşekkür et yeter. İki, süt ikram ediyorlar. Buyurun efendim. İstemem istemem deme. Sütü de hayır deme. Süt de çok güzel bir gıda. Ona da buna da bir şey dersin, teşekkür edersin. Süt de her yerde bulunabilir. İki, zemzem getirmiş. Adam hacca gitmiş ömreye. İncik boncuk alacağına zemzem almış, ne güzel. Zemzem getirmiş, buyurun diyor. İstemem istemem deme. Zemzeme hayır denir mi? Zemzemi münafıklar içemez diyor <laughs> Peygamberimiz. Sen münafık mısın ya? İstemem istemem diyecek. Zemzeme hayır deme. Sonra eve gittiniz. Ev sahibi diyor ki buyurun efendim şuraya, buyurun efendim. Yok yok ben oraya deme. Otur diyor. Altına minder serdi. Kaba gün döşek otur, buyurun efendim. İstemem istemem estağfurullah deme. Bunlar Allah'ın ikramıdır sana. O adam vasıtadır. Allah'ın ikramına hayır olur mu? Otur, Bismillah çek otur. Oturmayacaksan hani seni orada dip bucağa oturtmuş adam. Orası sana şey geliyor biraz. Ben oraya layık değilim. Otur da hele bir sonra kalkarsın. <laughs> Başkasına ikram edersin ama istemem istemem deme. Evet, yastık, süt, zemzem, koku. Koku ikram edildiği zaman bunlar bizi birbirimize bağlayan, seviştiren güzel davranışlar. Bunlara hayır deme ya. Adam sana böyle yaptıysa sevgi bağları artsın buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sanki koku cennetten çıkmadır. Gerçi cennet hiç dünyadaki kokularla kıyas edilir mi? Hiç edilir mi? Cennet o kadar güzel. Allah nasip etsin bize ve bütün ümmeti Muhammed'e. Gözle görülmedik, hatır hayale gelmedik, kulağın işitmediği güzellikler var orada. İnşallah gider görürüz.
Kıyas edilmez de sanki koku güzel ya, böyle tiksintileri önlüyor ya, aha böyle cennetten çıkmış gibidir sanki. Hayır deme sen sakın ha. Evet, Tirmizi Ebu Osman en-Nehdi'den naklediyor. Allah onlardan razı olsun. Yine güzel Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde bize ne kadar pratik bilgiler veriyor bakın. Bunu belki hiç duymadınız. İza aya ahadukum fel yuhervil. Evet. Fenne yuzhibul aya. Evet. Şimdi bir sene haçtayız. Haccı yürüyerek yapana çok sevap müjde var. Zaten yürüyerek hac yapmazsan, yani Mekke'den Arafat'a, Arafat'tan Mekke'ye yürüyerek hac yapmazsanız haccın sünnetlerini, vaciplerini yapamıyorsunuz. Çünkü çok kalabalık olduğu için Mina, Müzdelife Vadisi, Suud devletinin polisi arabaları sokmuyor oraya. Dışarıdan diyor gidin Arafat'a, bırakın hacılarınızı. Dışarıdan gidince de Peygamberin sünnetleri Mina'da oluyor, Müzdelife'de oluyor. Onları yapamıyor giden, arabalara binenler. Farzlar yapabiliyorlar. Onun için sünnet üzere hac yapmak isteyen yürüyecek. Yürümek bu yönden böyle iki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem binekli gidenlerle melekler selamlaşır diyor. Yürüyerek Arafat'a inip çıkanlarla melekler kucaklaşır diyor. Ne demek kucaklaşmak? Selamlaşmak resmidir. Bir Müslümanı tanıdın tanıma selamun aleyküm ve aleyküm selam. Resmidir. Tanıdın tanımadan vereceksin. Kiminle kucaklaşırsın sen? Hiç tanımadın ama gidip kucaklasan ne diye bakar? Sen çıldırdın mı, kaçırdın mı? <laughs> Değil mi? Samimi olanlarla kucaklaşılır. Tanıdık samimi. Melekler yaya olanlar hacılarla diyor kucaklaşırlar. Farkı görüyor musunuz? Melekler o kadar severler yani. 40 yıllık dostmuş gibi. Ayrıca adım başına 700 harem hasenesi yazılır diyor yaya gidenlere. Bu bir mecburi değil yürümek. Ama Peygamberimizin müjdelerini size arz ediyorum. 700 harem hasenesi nedir ya Resulullah diyorlar. 1'e 100 bindir. 700'ü 100 binle çarparsan adım başına 70 milyon ecir kazanıyorsun. Yaparsan böyle şeyler var. Şimdi böyle giderken tabii her şey böyle müjdeli şeyler kolay kazanılmaz. Bir çocuk çalışır, 100 alır. 100 üzerinden 100. Sabaha kadar uyumamıştır, yorulmuştur.
Bir çocuk da az çalışmıştır. 45 ile 50 ile sınıf geçer. O da sınıf geçer ama öteki yaldızlı 100 üzerinden 100 imtiyaz not alır. İşte bu iş, her şey böyle. Çok çalışan çok kazanır. Ya bir sıcak ülkede gündüzleyin güneş kışın bile 33 derece. Kışın en soğuk mevsimde. Öğleyin 30-33 derece oluyor sıcak. 33 derecede hadi yürü bakalım. Şöyle bir 15-20 kilometre. Zor değil mi? Ama bu zoru katlanırsan bahsettiğim müjdeler var. Müjdeler var. Giderken yoruluyor herkes. Hep beraber gidiyoruz. Müzdelife'nin çıkışında az bir yokuş var. Herkesin adımları küçüldü. Ben de kafile başkanıyım. Şöyle baktım, şurada dinlenelim desem herkes o kadar Allah razı olsun diyecekler. Yorulmuşlar, adımlar küçülmüş. Ama orada durursak da işimize gelmiyor. Sıcak daha çok artacak. Bu hadis aklıma geldi. Koştum. Ben koşunca beni kaybedeceğiz diye kafile de koştu mecburen. Ondan sonra durdum. Burada da mola ver. Yok yok dediler, gidelim ileriye. Biz bunu yaşadık. Her sene yapıyoruz. Kafilede Fransa'dan doktor, üniversitede doktor arkadaşımız var. Söyledi. Buyur dedim, gel. Yol Allah'ın yolu. Sırtıma binecek değilsin ya. Ben koşunca arkadaşı demiş ki hoca kaçırdı mı keçileri? Durup dururken koşuyor çünkü. Sana böyle diyor dedi. Dedim ki bunu söyledim. Sizden biriniz yol yürürken böyle yoruldu mu? Adım atacak hali kalmadı mı? Evet, Peygamber İzâ âya ahadukum, sizden biriniz aceze fit tariki es sefere, gidemiyor artık. Adım atamıyor, yorgun, düşecek, oturacak, uyuması lazım. Hale geldi mi fel yuhervil, koşsun. Evet, fe innehu yuzhibül aya, koşmak yorgunluğu giderir. Doktorlar nasıl izah eder bilmem. Peygamber böyle, biz de bunu deniyoruz. Öyle hırslanıyor ki herkes. Oturup dinlenecek, uyuyacak adam. Duralım diyorum, hayır hayır diyorlar. Sona kadar gidelim. Hırslanıyorlar. Güzel peygamberimiz ne güzel söylüyor. Bir yere giderken yoruldunuz mu? Koşun. Adımları sıklaştırın. Dinlenirsiniz. Yorgunluğunuz geçer. Evet, Hazreti Abdullah İbni Ömer'den bu hadis-i şerifi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Kulağınızda küpe olsun.